Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kısa bir tatilin ardından, güzel geçen bir sezonun, bir şampiyonluğun ardından tekrar yeni sezona giriş yapmadan Şampiyonlar Ligi ön eleme maçıyla beraberiz. E, duygularımız tarif edilemez. Çok özlemiştik. E, çok hasret kaldık. Ve bugün e, artık kavuşma vakti. E, stadımızın ismi de değişti. Rams Park. Rams Park'ta ilk maçımız tabii bu arada. Arkadaşlar geçen hafta oynanan eleme maçında bayağı bir umutlandılar. Bayağı bir <clears throat> böyle gaza geldiler. Yok turu geçmeye geliyorlarmış, yok puan almaya geliyorlarmış. Güzel transferlerin de ardından bugün e, gayet rahat bir şekilde güzel bir galibiyet alacağımı düşünüyorum. Şu an vadideyiz. Güzelce yemeğimizi yedik. E, hava sıcak. E, terlememeye çalışıyoruz ama her şekilde otursan da ayakta olsan da terliyorsun zaten. Şimdi birazdan yukarı doğru, stada doğru çıkacağız. İlerleyen sahnelerde tekrardan görüşürüz. Biraz daha bir çay may bir şeyler içelim. Biraz vakit geçsin. Maça daha üç saat var yaklaşık. Hepsini doya doya erken erken her yere gideceğiz. Her yerde takılacağız. Çekimimizi de yaparız. Gezeriz, sorarız. Maçımızı da dilim sürçtü. Maçımızı da izleriz. Ondan sonra kıyı kıyı döneriz. Görüşmek üzere. Diğer kısımlarda görüşürüz. Arkadaşlar bakın şu an size Rams Park'tan sesleniyorum. Şu halimi görüyorsunuz. Bakın nasıl terledim. Şu an bütün vücudum su içinde. Buradan Vadi İstanbul yetkililerine sesleniyorum. Bu havarayı yaptıysanız ya adam gibi çalıştırın ya da çalıştırmayın. Yüzlerce, binlerce insan oradan geliyor. Kanter içinde kaldı. Millet kafaya bayılır, düşer, ölür, Allah korusun. Bir şey yapıyorsanız tam yapın. Onların klimalarını açın. Niye klimaları kapatıyoruz? Yazın ortasında kırk derece sıcaklık var. Ayıp ya. Terbiyesizler. İnsanların hepsi buradan indi ya. Hepsi. Buradan önce inerler, öbür turda çıkanlar, aşağı inenler. Yani bunu çekmek zorunda mı? İçeride klima var kardeşim. Açsanıza klimayı. Niye açmıyorsunuz? Ya da yapmayın bu hizmeti. Bir sürü para kazanıyorsunuz Galatasaray taraftarından. Yaptığınız şeye bak. Terbiyesizlik ya. Yazık, günah. Yapıyorsanız bir şey adam gibi yapın. Galatasaray taraftarı bunu affetmez. Bak ayık olun ha. Bir ambargo koyulursa herkes gelsin gel diye yalvarırsınız. Ve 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 kavuşma anı. Büyük bir aranın ardından tekrardan yenilenen, boyanan, mis gibi olan stadımızdayız.
Oğlum bunlar şimdi topla buluştu ama
Galatasaray.
Numara Fernando Muslera, üç numara Tassende, yedi numara Aktürkoğlu, on numara Dries, yirmi bir numara Dervişoğlu, yirmi iki numara Kutlu, yirmi beş numara Victor,
Nelson,
yirmi yedi numara Sergio, kırk iki numara Bardakçı, elli üç numara Yılmaz, doksan üç numara Saşa. Teknik direktörümüz Buruk
Okan. O neydi be? O neydi be? O neydi be? O neydi o? Ay la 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 la. Gol olmaz bastı, gol oldu. Lay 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 lay.
Golü on numara Dries, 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 Dries.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İkinci yarıya hevesle bekliyoruz. İlk yarıda Mertens'in golüyle çok iyi. Elimde beş tane frigo var. Mazın abim sağ olsun aldı. Tanesi elli lira. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli lira. Dönüşe gaz koyarım bana ver dedim, vermedi. Frigo aldı. Sağlık olsun. Yiyeceğiz şimdi soğuk soğuk. Oh mis. Hadi. İyi ki böyle Mazın abilerimiz var. Yoksa ağzımız frigolu da görmeyecek. Oh soğuk soğuk ne güzel. Abi kesene bereket. Al. Çıkışta da baklava var. Soğuk. Soğuk. Şey de o, Sultan Saray helva da olabilir. Şaka maka. Mertens o golü atmasa var ya çok sıkıntı. Adamlar on beş kişi kapanıyor ya. Böyle bir şey var mı? Neyse biraz dinlenelim. Çok sıcak. İkinci yarı görüşürüz. Ve maç bitti. Turu geçen taraf biziz ama yani takım birazcık kendine gelmek zorunda.
Ya bir şey olmaz mı? Torreira öbür maç Torreira gelir.
Bu şekilde sıkıntı. Biraz kendimize gelmemiz lazım. Gerçi hava da sıcak. Onun etkisi var ama. Olsun.
Nerede araba? Aşkın olayını aç.
Evet arkadaşlar. Maç bitti.
Başladı.
Dışarı çıktık. Şimdi maç sonu yorumlarımızla birlikteyiz.
Bugün özel bir konu.
Pek keyif yok. Pek yorum da olacağını sanmıyorum. Ama yine de burada olmak, uzun bir aradan sonra takımımızla birlikte olmak, değişen ismimizle statta olmak çok keyifliydi. Maça gelirsek maç biraz sıkıntılıydı. Çok eksiğimiz var. Ama yine de galip geldik. Skoru koruduk. Turumuzu geçtik. Şimdi yanımda frigolomuzu alan yüce gönüllü, yüce insan Güner abim var.
Ya oğlum saçma. Frigolarımızı alan.
Canım benim.
Evet.
Ne diyorsun? Ne olacak bu işin sonu? Ne yapacağız böyle?
Daha sezon çok başı.
Evet.
Dolayısıyla turu geçtik. Gerisi çok önemli değil. O kadar takılmaya gerek yok.
Evet.
Daha takım çok eksik.
Evet.
Toparlarız. Sıkıntı yok.
İyi olacak diyorsun yani.
Galatasaray'ız biz.
Evet, biz gaz.
Galatasaray kompleksinden armalarını değiştiren kulüpler var. İsmi lazım değil.
Evet, bur buradan gönderme de herkes an
Bir beş yıldız koyuyorlar, bir üç koyuyorlar, bir sıfır koyuyorlar.
herkes anladı zaten. Bir göndermemiz oldu buradan. Son olarak
Hiç bu kadar, hiç bu kadar aciz duruma düşmemişlerdi karşımızda.
evet, kesinlikle.
Yazık.
Ve daha da aciz duruma düşecekler gibi geliyor.
Öyle görünüyor, öyle görünüyor.
Sağlık olsun.
Aynen.
Güzel. Evet, bir de Fatih kardeşimiz de burada. Evet Fatih Bey, siz ne dersiniz?
Sezonun Güner abimin de dediği gibi çok başı. Transferler daha oynamaya da başlamadı.
İnşallah bütün transferler oynamaya başlayıp daha iyi top oynayınca da daha zevkli maçlar da izleyeceğiz.
Yarın bitmiş oluyor gömleğimiz.
O zaman daha da iyi olacağız. Zaten tek maçtı bu.
Zurna ne Allah aşkına ya.
Yani ikinci maçtı. Yendik, geçtik, gitti artık.
Bu davul zurna nedir Allah aşkına ya?
Hayırlısı olsun.
Bu nedir ya?
Davul zurna turu geçmedi.
Kutlama yapıyor.
Şimdi bugün bir de yanımızda naif bir hanımefendi vardı.
Naif mi?
Merve hanımefendi.
Naif.
Güner abimizin dostu, arkadaşı, kıymetli bir insan.
Arkadaşı.
Onun da nacizane maç sonu yorumlarına, atmosfer hakkında birkaç kelime isteyeceğiz. Müsaadesi olursa tabii ki.
Olur olur müsaadesi olur.
Merve Hanım benim kanalım.
Merhabalar. Herkese merhaba.
Evet, maçla ilgili ne düşünüyorsunuz? Atmosfer nasıldı? Keyifli miydi? Tekrar gelir misiniz?
Tekrar tabii ki neden olmasın ama Icardi'yi görseydim daha iyiydi ya.
Icardi'yi bir dahaki maç görürsünüz. Bunun için Güray abinin bir daha maça gelmemesi lazım.
Gelmemesi lazım, evet. <laughs>
Güray abi Çeşme'den dönme, sen tatile devam et. Bir maçta Merve hanımefendiyi biz getireceğiz gibi görünüyor.
Üzerindekinin linkini ver. Bir eşofman altı, senin formanın linki falan. Öyle oluyor ya genelde.
Abi rek- reklam almıyoruz şu an.
Ha, almıyor musun?
Şu an reklam almıyoruz.
Reklam yok.
Son olarak diyeceğiniz bir şey.
Evet, inşallah tamamını erdirir bu yıl diyoruz.
O ne ya? <laughs> İnşallah.
Bir sonraki yılı bir önceki yılı aratmadan yine aynı şekilde şampiyonluğa devam diyoruz.
Fener'e yine koyarız inşallah.
Teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Amin.
Evet. Maç sonu şeyleri bu şekildeydi. Şeyleri bu şekildeydi yalnız. Yorumları. Bir dahaki videoda, bir dahaki maçta, bir dahaki elemelerde görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın.
Bu videoda en az yirmi bin, yirmi bin izlenme bekliyoruz.
Yani yirmi bin izlenme bekleriz. Beğenirseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olursanız bizim için güzel olur.
yirmi bin izlenmeye Adana kebap.
yirmi, yirmi bin izlenme Güner abi bizi Adana yemeğe götürüyor.
Götürürüm. yirmi bin olmasa da götürürüm.
Tamam. <laughs> Her türlü gidiyoruz biz. İzlemeseniz de olur. <laughs> Adana'ya kaptık.
Görüşürüz.
Hayırlı geceler herkese.
Arada beni